ARALOG videosuna hoş geldiniz. Valla bugün biraz hasta mı olacağım bilmiyorum. Sesim böyle gidip gidip geliyor. Boğazım ağrıyor, anlamadığım bir şey. Yola gideceğiz. Yani Kastamonu'ya gideceğiz. O yüzden bakalım nasıl olacak? Yolculuk nasıl geçecek? Yani bir güne işe gidip geleceğim. Otobüsle Kastamonu'ya gideceğim. Kastamonu'da düğüne gideceğim. Ya bir günde neler yaşayacağımı siz tahmin edin. Artık bilmiyorum, şu kahve şeyimizi açalım. Vallahi ben bugün uykumu almış bir şekilde uyandım. Dünün videosu kısa olduysa, yani birkaç gün önce de olabilir. Şimdi ARALOG şeylerini kafam karıştırdı. Yani erken uyumak bana iyi geldi. 6 numaramız da burada. Ay 11 açtım yanlışlıkla. Neyse. 6 numara da burada. Açamıyorum. Şunu çıkaramıyorum buradan ya. Yap. Nasıl koyduysa ben çıkaramıyorum. Bugünkü kahvemiz aromalı mı yoksa? Bakalım. Flowers karamel. İşte bugünü bekliyordum. Bugünün şerefine, yani bir de vanilya ve fındıklıyı merak ediyorum. Bakalım karamel nasılmış? Altı nerede? Çikolata da altı. Neredesin? Ah, buradaymış. Vallahi açabildiğim kadar açtım. Ne acaba? Noel Baba'nın şeyi, aracı. Ama bunu bugün yemeyeceğim. Çünkü bugün bir aç karnı ilaç var. Onu içtim. Bunu çantama alırım. İşte de yerim. Bugün sadece kahve içeceğim. Hadi gidelim. Kahvemizi çekelim. Fincanımız bu. Dobarlan kendine gel. Kahvemizin tadına bakalım. Hemen hazırlanalım. Anca hazırlanırım bu gidişle. Güzel valla, böyle hafif karamel böyle. Çok yoğun karamel tadı yok. Ama tadı güzel. Aa, hasta olacağım herhalde. Hemen hızlıca hazırlanayım.
Saçlarımı düzleştirdim. Şimdi makyajımızı yapalım. Güneş kremi süreceğim ilk olarak. Bugün çok büyük makyaj yapmayacağım. Zaten bunun yarısından çoğu saat 4 gibi falan çıkaracağım için. Yo, yapabilirim. 4'e kadar zaten kalmaz büyük ihtimalle de olsun. Güneş kremi önemli. İlk onu sürelim. Şimdi kapatıcı geçeceğim. Maybelline. Bu bitmek üzereydi. Bunu bırakmıştım dışarıda. Flormar. Kirpiklerimizi kıvıralım. Rimel de bu. Makyajım böyle oldu. Güzel oldu böyle. Şimdi üzerimi giyinip çıkarken görüşürüz. Ben şimdi hazırlandım. Üzerimi giyindim ve çıkacağım. Kamerayı yanıma almayacağım çünkü montumla gideceğim. Ceketime çanta almayacağım. Otobüse yani işten gelirim. Otobüse binmeden önce açabilirsem açarım. Açamazsam da Kastamonu'da görüşürüz. Arkadaşlar ben eve geldim. Şimdi <clears throat> hemen üzerimi değiştirip hazırlanıp çıkacağız. Hemen ben hızlıca hazırlanayım dedim. Eve geldiğimi söyleyeyim. Birazdan çıkacağız. Hemen hızlıca bunları çantaya koymadan size açılış yapayım. Üzerimi giyindim. Şimdi çıkıyoruz. Böyle bir tişört. Biz şimdi çıktık. Valizi de aldık. Şimdi gidiyoruz hızlıca. Vallahi yolda çekebilirsem, önlerde olursam çekerim. Önlerde olamazsam çekemem. Haberleşiriz. Selam. Şimdi biz odaya geldik. Size hemen yayılmadan göstereyim dedim. Şimdi buradan giriyoruz.
Aa şey, Nuriye.
Burada ilk banyomuz var.
Balkon yok.
Evet. Banyomuz böyle. Banyo çok güzel, temiz.
Bence daha iyi.
Burada iki kişilik yatak. Böyle geliyorsunuz. Burada makyaj yapmak için bir ayna. Kola bırakmış. İki tane su var burada.
Su yok ki orada.
İki tane var.
Ha.
Aynen.
Havlu da var birer tane.
Aynen. Güzel oda ya. İlk izlenim olarak. Burada hangi misafir olduğunu, hane olduğunu söylemiyorum. Çünkü belki sıkıntı falan çıkar. Şimdi biz üzerimizi değiştirelim. Makyaj yaparken falan görüşürüz. Şimdi valizi açalım hemen. Yavaştan hazırlanalım.
Buraya hepsini dizdim. Gözümü bir yıkayayım. Hadi gelin onu da çıkaralım. Nereye koyacağım bilmiyorum ama orada.
İlk önce bir kapatıcı sürelim. Evet, şimdi arkadaşlar Huriş'in makyajını ben yapıyorum. Alta ilk önce böyle bir şey geçtim. Kapatıcı geçtim. Şimdi de farla baz oluşturuyorum. Yani göz kapağını dengeliyorum. Farın oturabilmesi için. Daha sonrasında daha soft renklerle başlıyorum. Daha böyle açık, yani beyazdan artık birazcık daha şeye geçiyorum.
Telefonum nerede?
Bir dakika. Şimdi belli bir şey oluşturduk. Şimdi bundan sonrası artık benim çalışma alanımı oluşturmak. Yani birazcık daha kahve ve şu an tek farla ilerliyorum. Çünkü alt baz oluşturduğum için çok fazla sıkıntı değil. Şimdi bunu daha çok böyle ortalardan bu tarafa doğru böyle bir
Bizi salona bırakır öyle gelir diyor.
daha bir geniş bir fırçalarla, geniş fırçayla artık belli bir koyuluğa geçirmeye çalışıyorum. Kahvelikle bir tık koyu bir ton oluşturmak istiyorum. Dur. Gözlüklerini. Huri'cim birazcık şöyle kafanı dik tutsa. <laughs> Yazışmanı bölüyorum ama. Böyle arkadaşlar bir kahve tonuyla böyle eyeliner gibi böyle o şeye bir çizgi çiziyorum. Şimdi bir tane daha fırçamızı alalım. Şimdi bununla artık nasıl bir ton?
Düğün makyajı diye ben.
Daha böyle bir artık bir rengi koyu bir şöyle bir koyu alıp artık diplerden köşelere doğru belirtiyorum artık burayı. Siyahla böyle birazcık gölgelendirelim senin gözünü. Ya da şu şeyle dur. Siyah değil de böyle koyu kahvenin alt şey rengiyle. Ne derler arkadaşlar? Daha parıltılı. Kapat gözünü.
Karıştırma zamanı. Siyah tek çizgi görüntüsünü şurada yok etmeye çalışıyoruz. Alın bir gözünüzü bana bir dönün. Dönün bir hanımefendi. Bir temizleyelim. Tamam, ten makyajınızı yapın hanımefendi.
İlk önce yüzünü yıkadın mı?
Evet, yıkadım.
Ben güneş kremini sürdüm. Şimdi direkt şeyi halledeceğim.
Tamam.
Ten makyajımı halledeceğim. Yüze parlaklık veriyor. Baksana. Bak şuraya gel. Gel şeye. Kameraya bak.
O kadar parlak olmak istemiyorum.
Bak kameraya.
O kadar parlak bir cilt istemiyorum ya.
Üzerine fondöten süreceksin ya.
Yağlı bir cilt.
Canlı bir şey olur.
Bu mu?
Hangisini bilmiyorum. Açık olanı da süre. Yüreğine sağlık. Hadi durma her seni.
Ay şunu çıkartayım.
Şimdi bir göz altlarımı kapatayım. Şimdi de allık süreceğim. Ama bu allığı çok az sürmem gerekiyor. Bunu da yine elimle şöyle pıt bir dağıtayım. Ona göre bakarız. Bronzu süreceğim. Şimdi yine bu highlighter kullanacağım. Yine parmağımla, çünkü bunları kontrol etmek birazcık zor. Şimdi böyle yaptım. Yine üzerinden geçerim birkaç kere daha. Numarası işte.
Ha, benim bir şey.
Şimdilik makyajım bitmiş hali böyle. Şimdi bir sabitleme spreyi sıkayım. Makyajım böyle, sabitleme spreyini de sıktım. Giyindikten sonra görüşürüz. Nasıl olmuşum kankalar? Ve topuklu ayakkabı giyeceğim.
Kocası var sarhoştan kocası.
Öptür kaşıklarında göreyim seni. Fotoğraflanmış. Kadı Hanım. Oynamayı seviyor, tamam mı? Biz şimdi şeye gittik geldik. Neydi? Kınaya gittik. Sonrasında tekrar otel işte kaldığımız yere geldik. Üzerimizi değiştirdik. Kız evine gittik. Oradan tekrar hazırlanıp yemek yedik. Sonra bizi eve tekrar bıraktılar. İş kaldığımız yere. Şimdi makyajımı silip yatacağım. Öyle. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik. Yani makyajımı falan çıkarıp direkt yatacağım. O yüzden yarın sabah görüşürüz tekrardan. Yani diğer vlogda. Öyle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı ve beni her yerden takip etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.